Kanalıma değerli takipçileri, yine konumuz ceviz arkadaşlar. Dersimiz her zamanki bir ceviz. Konumuz cevizde Nisan ayında yapılan, yeni yapılan kalem aşıları su ne zaman verilir arkadaşlar? Suyu ne zaman veririz? Onun konusu arkadaşlar. Artık Temmuz ayına geldik. iki bin yirmi üç itibariyle arkadaşlar. Temmuz ayına geldik. Bu yıl aşı dönemi ve aşı sonrası dönemlerde arkadaşlar. Nisan, Mayıs, Haziran dönemi arkadaşlar. Çok yağışlı geçti. Çok bol yağışlı geçti. Hatta aşıyla ilgili sıkıntılar yaşadık aşı yaparken. Aşı sonrası ağlamalar çok oldu arkadaşlar. Onunla ilgili sıkıntılar yaşadık. Çürümeler oldu eğer streç filmi erken almadıysak. Ama şimdi ağaçlarımızı ne dedik? Ee, hem güneşe yaktırmayacağız hem de çürütmeyeceğiz. Şimdi arkadaşlar aşılarımızı çürümesini geçtikten sonra bir an önce kuvvetli bir şekilde büyütmemiz lazım. Bunun için ne yapmamız lazım? Su vermemiz lazım. Fakat su verirsek ağaçlarımız ağlıyor. Aşağıdan verdiğimiz suyu alıp yukarıdan e, pompalayacak. Tekrar kalem e, temas yerleri, kallus temas yerleri arkadaşlar, kambiyum olduğu yerler <clears throat> çürüme olacak. Çürüme olduğu için de ağaçlarımız tutmayacak. Çok dengeli bir işlem yapmamız lazım arkadaşlar. <clears throat> Bunun süresi ne zaman arkadaşlar? Yani bizim gözümüzdeki kıstas ayar arkadaşlar nasıl olacak? Aşılarımızı yaptık. Aşılarımız yarım metre oldu arkadaşlar. Atıyorum mesela. Aşılarımız yarım metre, yarım metre bir metre oldu boy arkadaşlar. Ondan sonra torbayı açtık. Streci bandı aldık arkadaşlar. Baktık çürüme falan yok. Ondan sonra sulamaya geçiyoruz arkadaşlar. Bakın. Suyumuz akıyor sürekli. Yani ağlama tehlikesini atlattıktan sonra arkadaşlar kuvvetli bir sürüm, kuvvetli bir sulama, kuvvetli bir gübreleme, kuvvetli bir çapalama yapacağız ki bu sürgünlerimiz, bu nazik sürgünlerimiz sonbahara haz, hazır çıksın arkadaşlar. Bakın bu şekilde burada devam ediyor. Ceviz suyu sevmiyor arkadaşlar. Sulama olmayacak diye bir şey yok arkadaşlar. Yani ceviz kesinlikle su bitkisi. Aşıdan sonra ne yaptık? Arkadaşlar torbamızı aldık. Bakın strecimizi aldık arkadaşlar. Kestik. Strecimizi aldık. Aşı çürüme tehlikesi geçti arkadaşlar. Ne yapıyoruz bundan sonra? Çapa gübresi, çapa gübresi. Tabi bu arada herekleme işlemlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Kuvvetli bir şekilde sürgünlerimizi takip ediyoruz. Bir taraftan da suyumuzu veriyoruz arkadaşlar. Bu su zarar vermez. Ağacın kendi yaprağı olduğu için, artık fotosentezini kendi sağladığı için arkadaşlar, aşı temas yerine herhangi bir zararı olmaz arkadaşlar. Bakın herhangi bir ağlama falan yok artık. Şöyle.
Bakın arkadaşlar. Bunlar hep kalem aşılarımız. Aldık. Streçlerine bakın arkadaşlar. Şöyle. Herhangi bir çürüme, herhangi bir şey yok. Rahatlıkla artık suyumuzu verebiliriz. Duruma göre salma sulama olabilir, damlama sulama olabilir. İmkanlar dahil neyse arkadaşlar ona göre. Bakın şöyle devam ediyor. Şöyle gösterelim. Arkadaşlar hava sıcaklıkları artık hava sıcaklıkları artık otuz beş derece kırk derece, çok sıcak. Mecbur su vereceğiz. Yani su vermeyeceğiz bir şey yok. Kesinlikle. Aşılarımızı suyla e, büyüteceğiz. Daha Temmuz ayındayız. Bol bol sezon devam ediyor. Sezon tam ortasındayız. Bol bol devam ediyor. Şöyle devam edelim. Ben aşağıda bir ağaç göstereceğim arkadaşlar şimdi size. Bakın aradaki farkı oradan anlayacaksınız. Burada bir duraklatalım, aşağı devam edelim. Evet arkadaşlar bakın bu ağacımız bir sonraki bir sonraki ve bir önce gösterdiğim ağaçların hepsi aynı gün yapıldı. Bak bu ağacın farklı olarak aradaki farkı göstereceğim. Sulananla sulanmayan arasındaki farkı arkadaşlar. Bu ağacın damlama sulama hortumu hat çekmemiştik. Şu yeni çekildi. Bakın büyümesi yavaş oldu arkadaşlar. Su verilmeyen ağaç. Su verilmeyen ağacın büyümesi yavaş oldu. Bu da su verilen ağaç arkadaşlar. Suyunu bu üçüncü suyu arkadaşlar. Düzenli olarak verdik. Bakın. Akıyor. Aradaki fark. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Sulanmayan, sulanan arkadaşlar. Hatta bu daha da kalın yani. Bir de şurada bir ağacımız var. Şuradan şöyle gelelim. Bu da bir diğer ağacım arkadaşlar. Bakın. Bu da sulanan ağaç. Bunu üçüncü suyunu verdik. Düzenli olarak suyu verdik arkadaşlar. Sulamanın etkisi arkadaşlar. Yani aşılarımız ağlama teknik tehlikesini atlattıktan sonra sulamalar düzenli olarak kuvvetli olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Bunlar geçen yılki göz aşıları mesela. iki metreye yakın sürgün oldu. Şöyle. Şöyle gösterelim de aşılarımızı, sulamayı. Bu şekilde arkadaşlar. Konumuz konumuz aşılarımıza aşı yaptıktan sonra ne zaman su veririz arkadaşlar. Aşılarımızı streçte e, torbayı alıp streci açıp streci attık. Bandı attıktan sonra sürgünlerimiz yarım metre olduktan sonra kendi solunumu sağladıktan sonra arkadaşlar ağlama tehlikesi geçiyor o zamanlar. Ondan sonra sularımızı vermeye başlıyoruz. Tabi bu arada bant yerini açıp kallusu çürümedi kontrol edeceğiz.
Ondan sonra düzenli olarak suyumuzu veriyoruz arkadaşlar. Yapraklarımız olduğu için sıkıntı olmuyor. Aldığı suyu yaprak itibariyle atıyor. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Hoşça kalın. Cevizle kalın. Kanalıma abone olmayı, yorum, beğeni yapmayı unutmayın.